Ben burada sadece sarı spor arabayı göreyim bu TikTok'ta. Ekran kaydını alayım. Para pul istemiyorum. Parası pulla.
Amca hediyesi değil mi spor arabada?
İşte o şurada ekran kaydını alıp kendim özel bir video hazırladım.
Allah Allah.
Ya şimdi her insanın bir şeyi vardır. O da bende nutuk kaldı.
Heveslenmiş. Tamam. Bir spor araba gönderebiliyor muyuz arkadaşlar ya?
Anladın mı kızım?
Kim var? Turgon abi senden bir ricam var.
İnşallah.
Yandaki abi çok enteresan ama hiçbir şey istemiyor. Bir oğlu var, onun hesabını
Rahmetli o.
devam ettiriyor ve sarı spor araba hediyesi var ya. Onu hiç görmemiş abi.
Ya ben 2019'dan beri biliyorum.
İmkanın varsa şu an. <laughs>
Kızım maşallah. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oo, en güzelinden hem de.
Kuzum ben sana nasıl teşekkür edeyim?
Ya kurban olurum sana.
Ben sana kurban olayım. Allah razı olsun. Beni var ya duygulandırdın.
<laughs> Ya çok tatlı.
Kim attı onu?
Turgon abi sen var ya, sen var ya. Ya o kadar büyük sevap işledin ki şu an. Çok mutlu ettin amcayı ya. Ay Allah'ım çok güzel. <laughs> Ay amcacım. Oo, bir tane daha geldi. <laughs> Turgon abi sana inanamıyorum ya. 8. sıradasın abi. Ey maşallah sana. Kayıt aldınız inşallah. <laughs> Ağlama ağlama. Çok tatlısın. Ağlama abi. Turgon abi helal olsun sana. <laughs> Ki abi ikinciyi başka biri mi attı? Kaderin biri mi attı? Ay çok güzelsiniz. Ne kadar güzelsiniz.
Arkadaşlar hiçbir şey demiyorum sadece.
Abinin oğlu vefat etmiş. Onun hesabını yaşatmaya devam ediyor. Bu spor arabaya heveslenmiş abi. Allah razı olsun sizden.
Hiçbir şey demiyorum. Kim onu attıysa Allah Rabbim onun birini bin etsin. Hakkını da helal etsin. Şu an kızım el öpülecek bir kızsın. Allah kurban olduğum Allah. Konuşmak istemiyorum.
Hiçbir şey deme abi. Biraz mutlu olmanı vesile olabildiysek ne mutlu bize.
Allah senden razı olsun.
Destekçiler zaten sayesinde oldu. Duygulandırdın bizi vallahi gece gece.
Rabbim.